Gerçekten enteresan bir eşleşme. Yani katılıyorum sana. Sürpriz bir sonuç çıkarsa hani diyelim ki maçı izleyemedik. Maçtan sonra sonucuna baktık. Ankaragücü 2, Başakşehir 1 yazıyor. Çok şaşırmayız. Aa, ne olmuş ki çok olağanüstü demeyiz. Enteresan bir maç gerçekten. Hmm.
Takip ettiğim kadarıyla son sezonlar hep böyle bazı takımların bu iki takımı geçmiyor nedense. Yani hadi üç takım diyeyim. Böyle istikrarlı bir düzen oturtturup istikrarlı bir kadroyla gidip geri kalanların döküldüğü ve bu geri kalanlar içerisinde mutlaka büyük takımların da yer aldığı bir dökülme sezonu gibi bir şey yaşıyoruz. Yani Trabzonspor, Başakşehir'i yine tebrik ediyorum. Yine hak ediyorlar. Ya ama düşünsene Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe bu yarışın içinde değil. Çift Santrfor programına hoş geldiniz. Uyanamamış gibiyiz sanki Uğur. Telefonumuzu kapatırsak yayın esnasında sevinirim yani lütfen.
<laughs>
<laughs> Uyanabildin mi? Bizi bu erken saatte topladın buralarda.
Ne içiyorsun ya? Kahve mi içiyorsun?
Biraz bahsetmek ister misin bundan? Anca senin programına <laughs> ayak uydurmaya, anca senin programına ayak uydurmaya çalışıyorum.
Sen ne içtiğinden bahsetsene. Vallahi güzel görünüyor.
Gözlerime bak. <laughs> Hayır, sen de çok uyanabilmiş gibi görünmüyorsun ama neyse, bugün bir hayli doluyuz. Güzel geçiyor mu hafta? Alıştın mı? Nasıl geçiyor?
Vallahi birden bütün turnuvalar başladı malum. La Liga, Premier Lig, Süper Lig. Bundesliga'da henüz bitmedi yani şampiyon belli oldu ama henüz bitmedi. Vallahi bunlar hepsi varken biz nasıl yetişiyormuşuz gerçekten unutmuşuz ya. Bu 3 aylık ara bizi uzaklaştırmış.
Anlıyorum, peki. Bu haftada önemli karşılaşmalar var. Burada bulunmamızın yegane sebebi bu. Öyle değil mi? <laughs> Bu haftaki karşılaşmaları yorumlamak.
<laughs>
Hızlı hızlı <laughs> başlıyorum o halde. Ankaragücü Başakşehir Cuma günü oynanacak. 19 Haziran'da Cuma günü saat 21'de. Hüseyin Göçek yönetecek. Ankara Gücü'nde Ante Kulisic sarı kart cezalısı. Ankaragücü deplasmanda 1-1 berabere kaldı. Gaziantep maçında rakip kaleye 16 şut çekip 7 isabet sağlamış. Ancak Günay Güvenç'i geçememiş kaleciyi. Ne diyorsun?
Valla Ankaragücü Mustafa Akçay yönetiminde pandemi arasında da iyi girmişti. Ligin hani geride blok halinde kapanıp hücuma çok süratli çıkan takımlarından belki de en önde gelenlerinden.
Hı hı.
Çünkü devre arası transferinde yani deyim yerindeyse Yer uçakları bulmuşlar işte gerek Lobjanidze, gerek Mihalak, Gerson Rodriguez süratli bir oyuncu. Zaten Orgill vardı ligin 100 metre koşucularından Orgill de vardı ellerinde.
Aha. Evet.
Dolayısıyla genelde oyunu kendi yer alanları kabul edip topu rakibe bırakıp tamamlayamadıkları hücumlarda kazandıkları anda çok süratli çıkıyorlar. Bunu Gaziantep'e karşı iyi uyguladılar ki Gaziantep de böyle bir takım aslına bakarsan ama Ankaragücü uygulamada daha başarılıydı. Şimdi Başakşehir'e karşı da uygulamaya çalışacaklar şüphesiz ki çünkü Başakşehir ligin zirve yarışçılarından ve tabiatıyla topa daha fazla sahip olacak.
Son 25, yani ligin son 25 haftasında Başakşehir'in tek bir mağlubiyeti var.
Ne kadar uygulayabilirler?
Bir kez kaybetmiş. Yani 6 haftada 5 galibiyet, bir beraberlik, güzel bir süreç. Ama sanki böyle takımların, yani Ankaragücü gibi çıkış yakalamak isteyen takımların sürpriz maçları olur gibi hissediyorum ben. Yani Başakşehir açık ara bence favori ama burada ben sürprize açık bir maç varsa, haftanın sürprize açık bir maçı varsa bu Ankaragücü Başakşehir diye düşünüyorum.
Değil mi? Fenerbahçe'yi öyle mağlup etmişlerdi. Kazandıkları toplarla çok iyi hücuma çıkarak Başakşehir'e karşı bunu yakalarlar mı?
Evet.
Şimdi Okan Buruk da aslında bu konularda hani oyun repertuarı geniş bir teknik adam. Mesela onlar da Galatasaray'ı öyle yendi. Topa Galatasaray sahip oldu ama Başakşehir hızlı çıkışlarla fırsatlar bulmuş. Golü de öyle atmıştı. 1-0 öyle yenmişlerdi. O yüzden hani bu mantalite Başakşehir'de de var.
Hı hı.
Bu tarz oynayabiliyorlar. Bu tarz oynayabiliyorlarsa Ankaragücü'nün bu oyununa karşı acaba panzehir geliştirebilirler mi? Gerçekten enteresan bir eşleşme. Yani katılıyorum sana. Sürpriz bir sonuç çıkarsa hani diyelim ki maçı izleyemedik. Maçtan sonra sonucuna baktık. Ankaragücü 2, Başakşehir 1 yazıyor. Çok şaşırmayız. Aa, ne olmuş ki çok olağanüstü demeyiz. Enteresan bir maç gerçekten. Herhalde
Peki.
çok pozisyon olmaz diye tahmin ediyorum. Hani biraz daha şey olur, konservatif tutucu bir maç olur diye tahmin ediyorum.
Tamam. Kayserispor Gençler Birliği ile devam ediyorum. Cumartesi günü saat 21'de oynanacak bu maçta. Bununla ilgili ne söylemek istersin? Hamzaoğlu Konyaspor maçından sonra zor da olsa iyi bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. Oyuncularımızı ve Konyaspor'u tebrik ediyorum. Konyaspor'un bizden daha iyi oynadığını düşünüyorum. Ama pozisyonları değerlendirdik dedi. Çıkışa geçmek isteyen bir Gençler Birliği ki son maçlarında da hakikaten Konyaspor'un da hakkını vermiş Hamza Hamzaoğlu. Kayserispor'da bir o kadar kolay olmayacak gibi görünüyor Gençler Birliği için.
Ben iki maçı da izledim. Gençler Birliği Konya'da gündüz maçıydı. Dolayısıyla müsaitti izlemek için. Gerçekten de Gençler Birliği hani alışık olduğumuz oyun domine eden anlayış içinde değildi. Topa Konyaspor sahip oldu.
Hı hı.
Onlar da alıştığımız hani Aykut Kocaman dönemindeki oyunlarından farklı. Pozisyonlar da ürettiler. Özellikle Hacı Ahmetoviç çok net bir pozisyon kaçırdı. Bayiç süper oynadı bence. Eğer Bayiç'e biraz daha adapte olabilseydi Faruk Mia, Hacı Ahmetoviç Konya kazanabilirdi.
Oyuncuların peki Hamza Hamzaoğlu ile birlikte bir form yakaladığını düşünüyor musun? Sence bundan sonraki süreçte mesela Kayserispor karşısında o grafiği arttırabileceğini düşünüyor musun?
Yani tam böyle net bir çizgi yakaladıklarını, süreklilik sağlayacaklarını düşünmüyorum. Çünkü Kayserispor'da Fenerbahçe karşısında hiç hazır gözükmedi.
Hmm.
Pandemi arasına giren Kayserispor'dan çok uzaktı. Maçı ha diyeceksin ki son dakikalarda kaybettiler doğru ama futbol olarak da çok fazla tatmin ettiler. Yani Fenerbahçe kötü, Kayseri ondan daha kötüydü o günkü görüntüleri itibariyle. Şimdi bu maçta Kayseri'nin bir toparlanma yaşayabileceğini, bir uyanabileceğini düşünüyorum.
Hmm. Çıkışı mı olabilir? Okey, tamam.
Olabilir. Geçen hafta Gençler Birliği kazanır demiştim.
Peki.
Gençler Birliği Konya maçına bu kez de Kayseri çıkış yapabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki. Denizlispor Beşiktaş'a geçiyorum. Beşiktaş yani son 9 sezonun en düşük puanına ulaştı. 44 puanı var şu anda 27. haftayı sayarsak. Yani pandemi sürecinden önce aslında Sergen Yalçın'la güzel bir form yakalamışlardı, grafik yakalamışlardı. Biraz böyle toparlanıyorlardı ama son maçta da gördük ki Antalyaspor karşısında yani o şeyi çok tutturamamış maalesef. Bundan sonraki süreç için ne düşünüyorsun Beşiktaş'la ilgili? Mesela Antalyaspor'a yenildi. Denizlispor karşısında her ne kadar favori olsa da yine de zorlanır diyor musun son maça bakarak?
Zorlanır çünkü yani bir konsantrasyon sınavı şimdi Beşiktaş'ınki. Lige ne kadar konsantre olabilecekler?
Hı hı.
Hani Antalya maçında özellikle ilk devrede çok dağınık gördük. İkinci devrede toparladı. Büyük bir ihtimalle Denizli maç kadrosunda işte Vida'nın yerine Erdoğan, genç Erdoğan bekleniyor. Rıdvan ve Ersin'in devam etmesi bekleniyor. Diaby'nin, Boyd'un çok kötü performansları vardı. Hani oralarda bir değişiklik yapacak büyük bir ihtimalle Sergen Hoca. Yani en konsantre, en istekli oyuncuları arayacak. Ama zor maç. Yani ben bu maçta da yine bir sürpriz sonuç çıkabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü Denizlispor'un da tabii artık kendini güvenli bölgeye atma uğraşı var.
Hı.
Ve Sivasspor karşısında doğrusu çok kötü değillerdi.
Peki bir diğer karşılaşmaya gidiyorum. Cumartesi günündeyiz yine. Malatyaspor Göztepe karşılaşması. Malatyaspor talihsiz haftalar yaşamaya devam ediyor. Süper Lig'de 12 haftadır kazanamıyor aslında. Yani bu süreçte de sadece 2 puan toplayabildi. O yüzden Göztepe evinde ağırlayacağı Göztepe mücadelesi de çok çok önemli. Ne diyorsun bununla ilgili?
Valla teknik adam değişikliklerinden birçok kulüp olumlu geri dönüşler aldı. Hikmet Karaman'la Malatyaspor alamadı. Çünkü Malatyaspor'un Guilherme ve Jahovic'i gönderdikten sonra, yani takımın kalbi ve golcüsünü gönderdikten sonra oraya yaptıkları takviyeler, işte Kjartansson, Umut gibi takviyeler doğrusu tam anlamıyla birebir onların muadili olmadı.
Hı hı.
Çok da kolay değil işleri.
Hı hı.
Göztepe İlhan Palut yönetiminde aynı başlangıcı, aynı seriyi, aynı seviyeyi sürdüremedi. Son dönemde peş peşe puan kayıpları yaşıyor. Mesela takımın en güçlü parçası Beto, Trabzon maçına çok iyi başlamıştı ama sonunda mesela hatalı bir gol yedi Abdülkadir Ömür'e karşı.
Hı hı.
Hani Beto ve Alparslan en iyi gidiyor dediğimiz isimler, hani onlar da arıza verdiler. Bu da enteresan bir maç. Hani Malatya bunu da kazanamazsa geri dönüş şansı olmayabilir. Malatya için hani kader maçı.
Alparslan iyi koşmamış o zaman Bodrum'da.
Büyük bir ihtimalle kent için kader maçı. <laughs> Penaltı golü attı gerçi ama ya Göztepe hani Alparslan örneğini şu yüzden verdim. Kaleci ve savunması çok şeydi, kompaktı.
Hı hı.
Sorunsuzdu. Mesela işte Nwakaeme'nin birinci golüne çok kolay verdiler o fırsatı. Abdülkadir'in golünde Beto da hata yaptı. Hani Göztepe'nin o savunmasının da sallanması çok iyi sinyal değil.
Hı hı. Peki.
Yani Malatya buradan bir geri dönüş yakalayabilir.
Kasımpaşa Fenerbahçe'ye geçtik. Pazar günü saat 18.30'da Fırat Aydınus yönetecek Kasımpaşa Fenerbahçe karşılaşmasını. Fenerbahçe'de Max Kruse ameliyat oldu, apandisit ameliyatı oldu. Ozan Tufan ve Emre de kart cezalısı. Serdar Aziz Trabzonspor maçında çıkmıştı. Yerine Jailson girmişti. Verebileceğim ilk bilgiler bunlar. Bu haftaki karşılaşma ne olur?
Evet, Fenerbahçe için hani bir tur kaybından fazlası oldu Trabzon maçı. İşte Emre Belözoğlu kenarda kırmızı kart gördü ve birçok tartışmaları tabii yeniden başlattı. Yani kulüpte hani hangi pozisyonda görev alacak ve sakin olabilecek mi? İşte Deniz Türüç'ün oyundan çıkması çok garip sahneler.
Hı hı.
Tahir Karapınar teknik sorumlu vasfında boynunda kart var ama maçtan sonra diyor ki
Açıklamalarını gördün mü? Evet, çok ilginç değil mi?
gördüm evet çok garip değil mi?
Evet.
Ya bir de maç sırasında gördüm mü bilmiyorum. Tribünü gösterdiler. İşte Volkan Demirel cep telefonuyla konuşuyor kulübede Zeki Murat Göre'yle.
Evet.
Enteresandı gerçekten. Aklıma şey getirdi. Bu 2013-2014'te Real Madrid'in tek direktörü Ancelotti'ydi. Yardımcısı Zidane'dı. Zidane böyle kenardan bir taktik verirken yardımcı olan Zidane, Ancelotti'nin böyle bir ters bakışı vardır ona. Meşhur bir fotoğraf vardır. Hani buranın patronu benim. Yani sen Zidane'sın. Geleceğin tek direktörsün belki ama bugünün tek direktörü benim der gibi bir bakışı. Hani Fenerbahçe'de bir Zidane'lar türemiş. Yani herkes böyle takım ben yönetiyorum, ben idare ediyorum. Aslında geri planda ben varım mesajı veriyor gibi. Bir erk mücadelesi, taht mücadelesi gibi böyle bir garip bir hava var, garip bir atmosfer var.
Doğru, doğru,
Fenerbahçe çok iyi sinyaller vermedi.
doğru.
Kasımpaşa ise Fuat Çapa'yla çıkışını sürdürdü.
Ne Hı hı. Kasımpaşa zorlar mı Fenerbahçe'yi yoksa Fenerbahçe bu karşılaşmada biraz böyle bir çıkış yakalar mı?
Mehmet Yan'la çok
Bu maç biraz beraberlik gibi geliyor bana.
olabilir, gollü olur. Kasımpaşa iyi takım.
Hı hı.
Hani iki takım da atar yer gibi geliyor bana. Ya hiç kimse bu maçlarda rahat galibiyetle ayrılamaz. Hani 2-1, 2-2, 3-2 böyle bir sonuç beklenebilir.
Peki Galatasaray Gaziantep diyelim. Pazar 21'e gidiyoruz. Alper Ulusoy yönetecek. Talihsiz bir şekilde sakatlanan Muslera yok, Andone yok. Uzun süre yok bu iki oyuncu. Marco başka bir eksiğinde. Donk sarı kart cezalısı, Adem kırmızı kart cezası. Yani aslında Galatasaray şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesiyken şu anda galiba şansı yarı yarıya düştü. Katılır mısın?
Doğru, doğru. Yani hem 3 puan gerideydi, 6 puana çıktı. 7 hafta kala bu önemli bir fark.
Hı hı.
3 puanlık farkın 6'ya çıkması. Hem de takımın hani kalbi, beyni, ruhu, ruhani lideri her şeyi Muslera. Yani Muslera'nın sakatlığı zaten maç içinde yani Rize'de de takımın geri kalanını etkiledi. Sezonun geri kalanını da etkileyebilir ama tabii buraya ufak bir not düşeyim.
Hı hı.
Okan Kocuk da iyi bir performans gösterdi ve iyi bir kaleci. Ama tabii Muslera'nın rolü farklı yani camia için önemi farklı.
Hı hı.
Dün de sen programda söyledin işte 5 şampiyonluk, 14 kupa. Yani çok başka bir yeri var Muslera'nın.
Evet.
Bunun yanında savunma göbeğindeki ilk 3 stoper Marcao, Luyindama, Donk 3'ü de olmayacak. Ahmet Emin bekliyoruz bu sefer. Ahmet Çalık, Emin Bayram. Hani Emin Bayram'ı da göreceğimizi tahmin ediyoruz.
Hı hı.
O da enteresan olacak. Andone sakatlandı, kulübe veda etti. Zaten kiralıktı. Bir veda mektubu yayınladı ve gitti.
Hı hı.
Artık Brighton'ın oyuncusu. Andone dolayısıyla Adem de kırmızı kart cezası.
Hı hı.
Ön taraftaki Falcao dışındaki alternatifler de yok olmuş oldu Galatasaray için.
Gerçekten kötü senaryo. Pandemi sonrası böyle bir senaryo kimse tahmin edemezdi.
Büyük takımların döküldüğü bir sezon yaşıyoruz, öyle değil mi Uğur?
Gaziantep'te çok
Yani Galatasaray'a baktığında hadi eksiklikler var, sakatlıklar var. Yani performansı hani bak mesela şeyde 27. haftanın puan durumu da geldi. Yani bakar mısın Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray nerelerde? Yani şimdi biz elbette Trabzonspor'un da Başakşehir'in de hakkını verelim. Orası ayrı. Bu şeye benziyor. Azra Akın dünya güzeli olduğu yıl, o yıl protestolar sebebiyle birçok ülke mesela o yarışmaya işte güzelleri göndermemişti ve biz Azra Akın'ın kimi kesimlerce güzelliğini tamamen diğer ülkelerin katılmamasına bağlamıştık. Yani çok utanç verici ama Azra Akın bence çok güzel bir kadın ve o zaman da hakkıyla kazandığını düşünüyorum hakikaten.
ya flash flash flash.
Biraz magazinsel oldu ama yani evet.
Deniz Satar'dan Azra Akın'a sağlık.
<chuckles> Yani ne alakası var? Hayır, yani o tür eleştiriler vardı o yıl. Yani şimdi Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin bu durumda olması hakikaten üzücü yani. Yine bak yine söylüyorum, Trabzonspor'un, Başakşehir'in hakkını veriyorum ama yani üzücü açıkçası. Galatasaray nezdinde de üzüldüm. Şimdi artık şuna odaklandık. Trabzonspor mu, Başakşehir mi şampiyon olacak gibi. Ama buna odaklandık.
Evet, ne diyorsun? Azra Akın hak etmedi mi diyorsun bu durumda? Bilemiyorum, orada ne mesaj verdin. Tam algılayamadık kamuoyu.
<laughs>
Daha net olursa.
Yani Azra Akın sonuçta ne olursa olsun Azra Akın o yılın dünya güzeli oldu. Oldu mu oldu. Katıldı mı katıldı. Bilgisiyle, güzelliğiyle yarıştı mı yarıştı. Yarıştığı kulvarda başkalarının olup olmaması çok da önemli değil. Aldı mı o güzellik tacını aldı. Tamamdır. Olay bitmiştir. Ama olsaydı, diğer ülkelerde olsaydı daha renkli, daha farklı olmaz mıydı vurgusunu yapmaya çalışıyorum ben. Yani belki Azra Akın zorlanabilirdi.
Hmm, peki.
Bu örnek çok iyi olmadı bence. <chuckles> Neyse, kadınlar da izliyor artık.
Bizi anlayacağımızı anladık.
En azından onlar anladılar. <chuckles>
Biz anlayacağımızı anladık. Evet gerçekten de ilk üçte Trabzon, Başakşehir, Sivas bizim Tolga Kuru araştırmış. Lig tarihinde daha önce yokmuş. 27. hafta itibariyle Galatasaray, Fener, Beşiktaş'ın ilk üçte olmadığı sezon ilk kez.
Hı hı.
Tarihte bir ilk. Böyle bitirirlerse de tarihte bir ilk olacak.
Daha önce ilk ikide olmadıkları sezon var, 80-81 Trabzon Adana'nın 1-2 olduğu sezon. İlk üçte olmadıkları sezon yok. Eğer böyle biterse ilk olacak. Bu da yenilik düzeni, hep söylüyorum ben. Yani yabancı sınırının açılması.
Peki bir şey soracağım Uğur. Yani sen benden çok daha uzun yıllar bu lige hakim olmuş bir insansın. Mesela şimdi tabloya baktığımda ya Başakşehir'i kutluyorum, Trabzonspor'u da kutluyorum. Yani hiç böyle 5 takımın, 6 takımın aynı anda çok iyi bir kadroya sahip olup kıran kırana mücadele sergilediği sezona denk geldin mi? Yani takip ettiğim kadarıyla son sezonlar hep böyle bazı takımların bu iki takımı geçmiyor nedense.
Hmm.
Yani hadi 3 takım diyeyim. Böyle istikrarlı bir düzen oturtup istikrarlı bir kadroyla gidip geri kalanların döküldüğü ve bu geri kalanlar içerisinde mutlaka büyük takımların da yer aldığı bir dökülme sezonu gibi bir şey yaşıyoruz. Yani Trabzonspor, Başakşehir'i yine tebrik ediyorum. Yine hak ediyorlar. Ya ama düşünsene Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe bu yarışın içinde değil.
5-6 takımın birden iyi olduğu, yarışın içinde olduğu sezon anımsıyor muyum? Kolay değil. Geçen sezon ve önceki sezon dörtlü oldu yarış ama hani dört takımın iyi olduğunu gördük. Hatta şampiyon 76 puandaydı. Bir önceki sezonu söylüyorum. 2017-18 bir önceki sezon şampiyon 76 puandaydı. Dördüncü 72 puandaydı. 76 ile 72 4 puanlık marjla 4 takım bitirdi.
Hı hı.
Bir o sezon var 4 takımın iyi oldu ama dediğin gibi 5-6 takımın iyi olduğu ben de anımsayamadım ki zaten bu sene de gördüğün gibi hani iyi oldukları için değil kötü oldukları için puanlar birbirine yakın.
Evet, mesela ben yani Süper Lig'de bunu görüyorum. Yani iyinin iyiyi tetiklediği değil, kötünün kötüyü tetiklediği bir lig olarak görüyorum. Yani Beşiktaş kötü bir durumda, Fenerbahçe kötü bir durumda, Galatasaray kötü bir duruma girdi gibi.
Zaten Avrupa Kupaları performansımızdan da belli değil mi?
Neyse.
Bir tek Başakşehir devam ediyor.
Türkiye'de de böyle değil mi? Yani iyi iyiyi tetiklemek yerine kötü kötüyü tetikliyor. Bu kötü bir durum bence. İyi her zaman, yani kötü de olsa iyiyi örnek almalı diye düşünüyorum. Nereden girdim ben bu konuya ya? Yine ne söylüyorum?
Azra Akın'dan.
Neyse. <laughs> Azra Akın güzel kadın ama yalnız. Çok güzel yaş alıyor. Hakikaten ben Azra Akın'ı çok beğenirdim. Kesinlikle hak ettiğini düşünüyorum. Orası ayrı. Şimdi Konyaspor, Sivasspor. Pazar günü saat 21'de Halil Umut Meler yönetecek. Emre Kılınç sarı kart cezalısı, Hakan Arslan ve Fernando sakat Uğur. Bu maç sanki biraz böyle Sivasspor lehine gibi ama
Evet.
Hı?
Beraberlik de olabilir. Konya iyi top oynadı.
Öyle mi diyorsun?
Gençler önünde. Evet. Konya'nın çizgisi iyi. Futbol olarak çizgisi iyi. Sivas orta sahada Rıza Hoca Erdoğan'ı kullandı. Çünkü eksikler nedeniyle Hakan Arslan eksik. Emre Kılınç eksik. Önemli eksikler bunlar. Bir de tabii sezon sonu
Konyaspor lig tarihinde kendi sahasında Sivasspor'a sadece bir kere yenilmiş, biliyor musun? Ya 6 galibiyet, 3 beraberlik. Neden diye soracaksın, çünkü Anadolu takımları arasında böyle bir ciddi rakip oluyor.
bu kez de sanki
Konya Kayseri, Kayseri Sivas, Sivas Konya.
rekabet değil mi? O da onların arasında özel bir rekabet. Bu da sanki seri sürer gibi.
Öyle mi?
Sanki hani bu maçtan beraberlik çıkarsa çok sürpriz olmaz gibi geldi bana.
Peki, Alanyaspor Trabzonspor karşılaşması pazartesi günü saat 21'de. Atilla Karaoğlan yönetecek. Bence haftanın güzel karşılaşmalarından bir tanesi olacak. Ne dersin?
Kesinlikle Erol Bulut'un Fenerbahçe söylentilerinin biraz konsantrasyonunu bozduğunu düşünüyorum. Zaten Alanya'yla da kontrat yenilemedi daha. Yani yeni sezon planlaması yapmak yerine bu şekilde vaktin geçmiş olması bence Alanya'yı biraz hedeften uzaklaşmış.
Hı hı.
Başakşehir'e karşı kötü oynamadılar ama pandemi sonrasında çok iyi girmediler. Trabzonspor önce Göztepe'yi yendi, sonra Fenerbahçe'yi yendi deplasmanda. Şimdi Alanya deplasmanda. Yani öyle bir fikstür denk geldi ki peş peşe 3 zor deplasman.
Hı hı.
Göztepe, İzmir, İstanbul, şimdi Alanya deplasmanı. Ama deplasmana uygun bir top oynadılar. Kazandıkları toplarla çok iyi çıkış yaptılar. Abdülkadir Ömür, Nwakaeme, en çok da Ekuban. Ekuban çok formda.
Evet.
İnanılmaz bir Fenerbahçe maçı oynadı.
Hakikaten.
İki asist yaptı. Alanya deplasmanında da, gerçi Alanya'da çok toplu oynamayı seven bir takım değil. %48 toplu oynama ortalaması ve Erol Bulut da aslında bu tarz hani pragmatik faydacı futbolu seviyor.
Hı hı.
Enteresan maç olacak. Trabzon o çıkış fırsatları verecek mi bilmiyorum.
Bu arada Alanyaspor'un kupa yarı final rövanş maçı var Perşembe akşamı.
Haftanın gerçekten tahmin edilmesi zor maç.
Bunu da hatırlatalım. Bu maçın sonucu belirleyici olacak.
Doğru. Doğru.
Yani. Peki.
Tabii kupada da biz bu yayını yaparken valla bu da 3 ihtimale açık.
Ne olur bu maç?
Beraberlik çıkarsa yine bundan da sürpriz olmaz. Bu hafta yapabiliriz ama
Benim yorumum gibi oldu bu. Ya Trabzonspor'u favori görüyorum ama Alanyaspor da sürpriz yapabilir. O yüzden beraberlik <laughs> veriyorum demek gibi bir şey. Neyse, sektördeki birçok yorumcunun yaptığı gibi yapmak.
rahmetli Vedat Okyar gibi 3 ihtimalde söylüyorsun.
Sektördeki birçok yorumcu gibi yorum yaptım şu anda. <laughs> Herkesi memnun etmeye çalıştım ve ortaya hiçbir şey koyamadım.
Aynen öyle. Hazırsın.
Evet, bu yorumdan sonra birçok yerden teklif alacağım kesin değerli izleyenler. İyi bir yorumcu olduğuma kanaat getirdim. Haftanın kapanış mücadelesi Antalyaspor, Çaykur Rizespor, Uğur. Süper Lig'de Antalyaspor 9 maçtır kaybetmiyor. Ne dersin bu maçla ilgili?
Zor da gözüküyor kaybetmeleri. Yani iki türlü oyunu da iyi oynuyorlar Tamer Hoca'yla. Hem topa sahip olmaları gereken iç saha maçlarında sahip oluyorlar. Hem de hızlı hücum geçişi yapmaları gereken maçlarda işte geçen haftaki Beşiktaş maçı gibi bunu da iyi uyguluyorlar. Karşılarında bu sefer sert bir Rize olacak, moralli bir Rize olacak. Galatasaray'a karşı 45 dakika şut şansı vermediler. 6-0 öndelerdi şutlarda. Toparlanan bir Rizespor var. Ama Antalyaspor Jahovic'le, Podolski'yle, Sinan Gümüş'le gerçekten kaliteli bir ön tarafı var Hamilton'la. Rizespor'a karşı sanki bir tık daha avantajlı gibi.
Peki, yorumların için çok çok teşekkür ediyorum. Şimdiden güzel bir hafta diliyorum. Bizlere katıldığınız ve bizleri izlediğiniz için de çok çok teşekkür ederim. Değerli izleyenler, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.